Boğa, Başak, Oğlak. Bana DM'den küfredersiniz. He. <laughs> Geliyor. <laughs> Şöyle bir en son bir tane video çekmiştim. Boğa, Başak, Oğlaklar çocuklarını nasıl yiyor diye hayatlarını farkında olanlar var. Yavaş yavaş farkında olduğunu söyleyenler de var. Barbaros Bey artık üstümüze gelme. Biz de kendimiz değişmeye çalışıyoruz Barbaros Bey diyen Boğa, Başak, Oğlaklar da var. Onları tenzih ederek <laughs> onları bir kenarda tutarak değişme kafasında olan, kendi hatalarının ve yanlışlarının farkında olup değişmek istiyoruz Barbaros Bey diyenleri de bir kenarda tutarak ama hala henüz bana DM eden, oradan buradan küfreden, YouTube kanalımın altında yazanlar, küfredenler, bu size geliyor. Bu videoyu size çekiyorum. En son bir tane video çekmiştim. Çocuk, boğa, başak, oğlaklar için çocuklarını nasıl yiyorlar diye. Sizler birlikte <laughs> altına yazılan yorumları okuyalım ve bunu birlikte inceleyelim. Bir irdeleyelim, araştıralım, analiz edelim bunları. He. Anlamazsınız da siz işte. Mary yazmış, benim en son videom çocuklarını nasıl yiyorlar adlı videomun altındaki yorumları birlikte analiz ediyoruz. Mary yazmış. Ben de sabitlemişim zaten bunu. Benim annem de Başak, babam da. Ben Kova burcu, abim balık. Küçükken hep şey diyordu. Babam sizden adam olmaz diyordu. Babası Başak burcu, babası Kova burcu ve balık burcu çocuğuna çocukkenden sizden adam olmaz diyormuş. Bunu çocuğa söylüyor.
Çok güzeldi, akıllı, okuyan çocuklardık diyor. Ama yine diyordu, yine diyordu. Hep arkadaşlarının falan çocuklarını bize örnek gösterirdi. Arkadaşlarının çocuklarının iyi olduğunu söylüyormuş. Onları örnek gösteriyormuş. Bu kadar da şuursuz insanlar. Hep abim ağlıyordu o kelimelere belki de. Balık burcu olduğu için daha duygusal, ben kova olduğum için boş verebiliyordum. Hep bize çoban olacaksınız diyordu. Çocuklarına çoban olacaksınız diyor bir başak anne, bir başak baba. Bir insan çocuklarını bu kadar aşağılamaz. Büyük şuursuzluk içindesiniz. Çocuklarını abim balık burcu olduğundan tabii o kelimeleri unutamıyor şimdiye kadar. Bu burçlar nerede kaldık? Bu burçların çocukları büyüyünce anne babalarına karşı mutlaka nefreti olacaktır. Bu Mary'nin şu cümlesini beğendiğim için sabitledim. Mutlaka bu burçların çocukları, Oğlak, Boğa, Başak burcunun çocukları büyüyünce anne babalarına karşı mutlaka nefreti olacaktır. Altını çiz, imza at, kaşe mühür. Başka Happy Life yazmış. Ben de aynı durumdayım. Zeynep yazmış. Çok doğru. Baran Şahin yazmış. Uzun uzun bir şeyler yazmış. Onu uzun uzun okumayacağım. Gizem yazmış. Babam bir boğanın olabilecek en kötü hali. Çocukluğumdan beri hastanelerin ruh sağlığı katından çıkamadım. Majör depresyonlar, çocukluk travmaları, depresif ataklar. Stresten yüz felci bile geçirdim. Gitmesi gerekenin ben değil de babam olduğunu sonradan anladım. Bunları ben mi yazdırıyorum? Nelere sebep olduğunuzun ben diyorum ya, anlatıyorum. Yani ben aslında ah be işte. Yani söylüyorum yani. Çok hayvansınız. Bak çok hayvan. Yani General yazmış. Hocam o kadar zeki, başarılı, neşeli ve candan bir insanım ki yaşıtlarım içinde yıldız gibi parlardım. Yay burcu işareti yapmış. Beni tamamen tükettiler hocam. Hiçbir konuda sağlıklı düşünemez hale getirdiler. Başak ve Oğlak. Altında 9 tane yorum var. Yazmışlar, yazmışlar. Alttaki yorumlar. Atım at yok. Kovadan dökülme, boğadan çıkma, akrep burada yazmış. Toprak burcunun nasıl ebeveyn olduklarını sabaha kadar dinlerim. Bilmediğim şey olduğu için değil. Başka birinin bildiğinin farkına varıp rahatlamak için. Demiş bu arada, demiş bana geçmiş olsun demiş. DM'den küfür yazıyorlar ya bana.
Anlat İsmet demiş ki anlattıklarınız doğru hocam. Nasıl biliyorsunuz ya, bravo. Gerçekten Koç burcu yükselen yengecim astroloji sizi tek geçerim. Bunu <laughs> arada. Sezgin yazmış. 3 sene boğa burcu bir kızla çıktım. Bak yemin ederim şöyle şeyler yaşadım. Sürekli saçın dökülmüş. Kaşının ortasında çizgi var. Kıllısın, göbeğin var. Popon büyük, ayak parmağın yamuk. Sen öylesin, sen böylesin. Yemek yemeye otururuz, senin ihtiyacın yok. Sen arabayı kullanamıyorsun. Park edemiyorsun. Bir söylediğini bir söylediğin tutmaz. Bir şey söylersin tam tersini söyler. İyi de olsa kötü de olsa sürekli eleştiri, takılma. Kendi kuzeninin kafasında takıntı yapmış. Sürekli ondaki şeyleri ister. Maddiyat zaten anlatmaya gerek yok. Meslekle ilgili sürekli sorun, statüye bakar. Her şeyini söylersin, küser gider. En ufak şeyde surat yapar. Burada biraz yükselen oğlak, şey, yengeç, akrep, balık gibi oraya olabilir. Sıla yazmış. Kesinlikle eleştiri ve eleştiri eleştiri, bir tane ağrı kesici içtim diye baba oğlak sığır diyor annem. Annem öküz diyor. Kesinlikle eleştiri ve eleştiri, bir tane ağrı kesici içtim diye baba oğlak sığır demiş kızına, annesi de öküz demiş. Boğa. İkisi birden. Ne yapmaya çalıştıklarını anlayamıyorum. Gerçekten abim ikizler, ben koç olarak şunu düşünüyorum. Bazen acaba bizi kendilerinden nefret ettirmeye mi çalışıyorlar? Hiçbir şeyin farkında değilsiniz. Gerçekten şuursuzsunuz. Şuurunuz gitmiş. Aklınız yok. Bir insan olarak doğmuşsunuz ama iyi insan olmaya çalışanlara, iyi diye kendini geliştirmeye çalışanları tenzih ediyorum. Onları bir kenarda tutuyorum. Ama genel olarak yani 12 burç içerisindeki gerçekten hayvana dönüşüyorsunuz. Yani ben evrim teorisine çok inanan bir insan değilim. Olabilir, olmayabilir, buna bir şey demiyorum. Ama bir hani bu oğlak, boğa, başakları böyle yani tanıdıkça yani gerçekten hani hayvandan insana değil de insandan hani evrim varsa hayvandan <laughs> evrim varsa yani hayvandan insana olamaz yani insandan hayvana olmuştur. Yani şimdi bir evrim var ya, evrim teorisi, hani biz hayvandık sonra insan olduk, hani evrim. Ben öyle düşünmüyorum. Bence öyle değil. Bence önce insandık, sonra hayvanlaştık. Yani bu oğlak, boğa, başak, bu tarz hareketler, bu tarz düşünceler insanları böyle mutsuzla niye gülüyorsun dediler. İnsanları mutsuzlaştırdılar, hayvanlaştırdılar, ilkelleştirdiler. Sonra hayvana döndük. Ondan sonra tekrar hayvandanlıktan tekrar bizim bilimcilerimiz o kısmını biliyor. Yani hayvandan insana dönüşme bir evrim teorisi var. Ben daha da yani önce insandık, bunların sayesinde bu oğlak <laughs> Güleyim de temel sinir olun siz. Sevmiyorsunuz ya gülen insanları. Yani. <laughs> Evrim varsa öyle var yani. Başka türlü olma şansı yok. Yıldız yazmış. İnsanın çocuklarının o tertemiz personel bembeyaz bir ruhla ve donanımla ruhlar kodlamışlar. Ayarlar özgürlüğünü kısıtlamak onları en güzel potansiyele merhamet bırakmamalıyız falan filan. General gene yazmış. Hocam Allah size ömür versin. Teşekkür ediyorum. Yusuf yazmış. Annemle 2 haftadır küsüz. Kavga sebebimiz artık benim dolmam. Yemin ederim gençleştim. Daha mutluyum. Yani 2 haftasıyla annesiyle babasıyla küs ve gençleştim diyor yani Yusuf Bey. Yusuf Bayat'a. Selam söylüyorum kendisine. Hani insan annesiyle küs diye üzülür mü? Üzülür, kötü olur mu? Üzüldüm ama şu an konuşmuyoruz ya. Konuşmuyoruz ya. Normal vakitlerde kıyasla o kadar rahat ve mutluyum ki. İnsanların enerjilerini emiyorlar. Ya bir insan hiç mi kendisinin... Ben şurada okudukça sinirleniyorum ya. Bir insan hiç kendinin farkında olmaz mı? Böyle mi olmalıydı? Premium muhabbet yazmış. Bu adam size nimet. Nasıl fark edemiyorsunuz? Teşekkür ediyorum Premium muhabbet. Bedava ders ver. Bedava veriyorum gerçekten. Kafa olsa insan der ki ya bu huylar hakikaten bende var, değişeyim. Etrafımı pozitif konuşayım. Pozitif konuşmasını öğreteceğim size. Eşimi çocuğumu sürekli eleştirip tenkit etmeyeyim. Ama sizde bunu anlayacak ne kafa var ne değişebilecek bir şey. Hiçbir şey yok. Nunus Chanel yazmış. Her zaman yazıyor. Teşekkür ediyorum kendisine. Boğa burcu bir bayan arkadaşım var. 5 yaşındaki kızı Aslan burcu. Kızı oyun oynarken annesinin ona bakmasını istemiyor. Annesinden çekindiğini gördüm diyor. Daha devam ediyor. Çünkü korku. Nerede? Çünkü bu var. Korkutarak. Elif yazmış. Evin anahtarını içeride unuttum diye etmediği laf kalmadı. Elif Hanım'a buradan selam gönderiyorum. Teşekkür ediyorum. Hırsız gibi kendi evimin kapısını kartla açmaya çalıştım. Kamil arıyor. Şunu bir cevap. <laughs> Kamil'e cevap vermem lazım. Kamil şu anda video çekiyorum. Birazdan ben sana 15 dakika sonra arayacağım, tamam mı? Şu an video çekiyorum. Tamam, görüşürüz. Bay bay. Sağ ol. Görüşürüz.
Evin anahtarını içeride unuttum diye evet onu okumuştuk. 150 lira vermemek için sonuç çilingir geldi. Ertesi gün evi taşırken bulaşık makinesinin kablosunu kesti kendi elleriyle. 500-600 liraya değişecek kabloyu. Nazlı yazmış, kimse beni eleştiremez. Ben onun eleştirine rağmen, küfürlerine rağmen özgüvenimle başarılı olacağım. Kendine motivasyon vermiş. Avcı demiş ki aynen Barbaros Hoca'nın içimden geldiği için kitap hediye ediyorum. Adam ön yargılı davranıyor, okumak istemiyor. Okumazlar. Okumakla işi yok bunların. Parayla işi var. Tarçınlı Kek demiş ki Oğlak, Başak, Boğa burçları sayesinde psikologlar, yaşam koçları, <laughs> diyetisyenler, spor salonları, estetik cerrahi para kırıyor demiş. Doğru söylemiş. Kar tanesi demiş ki Barbaros Bey bunlara kitabı hediye etseniz ilk işi satıp nakite çevirirler. Doğru. Karnı dar olmakla birlikte gözleri aç. Öyle. Elif yine demiş ki aşırı müdahaleci, milimetrik beğenmeme huyu, olayları para. Gelecek kaygısıyla şu anımızı mahvediyorlar. Kesinlikle. Geçmiş olsun hocam. Düşler sahnesi. Ne teşekkür ediyoruz. Kitabımı okuyormuş. Berivan Ayaz demiş ki çocuk gelişimi önemli. İyi eğitim lazım öğretmenlere demiş. Selin hocam öyle haklısınız ki söylediğiniz her şey kelimesi kelimesine doğru. Babam boğa burcu ve birebir söylediğiniz kelimelerle hakaret eder. Müthiş bir astrologsunuz. Evet. <laughs> Teşekkür ediyorum Selin. Aliye demiş ki param olunca söz alacağım kitaplarınızı demiş. Rafaela demiş ki Barbaros Bey yemin ediyorum adamın önde gidenisin. Oğlak boğa başaklardan harfiyen hepsini gördüm demiş. Düşler sahnesi demiş ki lakap takma konusunda gerçekten kendilerince çok yaratıcılar. Evet, lakap güzel takıyorlar. Deniz demiş ki Petek sevgisiz ilgisiz hep hakaret menfaat için her şeyi yapar demiş. Nazlı demiş ki Oypan arkanızdayım Barbaros Bey demiş. Bana edilen küfürlerin haddi hesabı yok. Bunlar insan değil. Bunlar hayvan. Ben hayvan cinsi cibiliyeti, çenesi, kuruyası haddini bilmez demiş. Esra K. Fon müzikleri, nezaket, işte bu kadar demiş. Helal olsun Barbaros Bey, doğru söylüyorsunuz. Sizden başka hiç bunu, benden başka kimse söyleyemezdi. Serap Gülbahar yine bir şeyler söylemiş. Tarçınlı kek 32 yaşıma gireceğim. Hala ailemin yaşattığı travmalarla kurtulmuş değilim diyor. Hocam selamlar, babam annem. İkisi de boğa demiş Taylan. Ben de oğlak. Düşünün bu çocukluğu. Kıyas konusunda ciddi manada problemler yaşadım. Pırlantam 33 demiş ki pırıl pırıl gençtim, neşeli, bilgili, eğlenceli, başarılı gençtim. Annemin aşağılaması, eleştirili baskısı yüzünden hem de toplum içinde aşağılaması yüzünden özgüvenim yerle bir oldu. Sağlıklı düşünemez oldum. Annem boğa burcu.
Bana küfür edersiniz ha. Şurada güzel bir yorum vardı. <laughs> Amerika'dan izliyorum. Kerem Gök demiş ki Amerika'dan izliyorum. Kova nasıl bir insan, yalnızlığı seviyorum. Neden böyle? Lütfen anlatır mısınız? Happy Life. Melek. Bir tanesi şey yazmıştı. Bir yemek, boğalar bir yemek yiyor. Hakan, bunların tek bildiği taktik ters psikoloji yapmak. Ben çocuğuma ne kadar beceriksiz, kötü adam olmaz, senden ellerin çocuklarını şöyle böyle, halen böylesin falan diyerek çocuğumu mükemmeliyetçi, çok başarılı yapıp topluma karşı gurur duymak istiyorlar. Hiç. Barbaros Bey o kadar doğru ki anlatamam demiş Deniz Petek. Yapılan işi ve kişileri değersizleştirme taktikleri var. Ben Başak Burcu'yum. Sevim Öner. Yükselenim Aslan. Ha, bak, soru sormuş. Başakları genelde... Bir tanesi şöyle yazmıştı. Barbaros Bey demiş. Boğalar Şilili. Ha, Şilili Ercan. Babam boğa. Her misafir geldiğinde istisnasız en küçük iki çocuğu karıştırır, karşılaştırır ve en baştan ağzımızı açmadan hükmü yapıştırır. Bu saf, diğeri cin gibi. Yani kendi çocuklarına saf, diğerlerinin cin gibi diyormuş. Çocuklarını diğer çocuklara karşılaştırıp eziyormuş. Diğer çocukları sat, bunun kadar etmez hepsi. Bu konuşmaz, bu çocuk bu konuşmaz, bu çok uyanık dermiş. Beni yediler demiş. Network, Ronel, Explond. Bir tanesi şunu yazmış. Boğa burcu Derşuse. Selam. Bence ben evde gömerim, dışarıda överim. Sibel Can demiş ki bence ben evde gömerim, dışarıda överim. Boğa burcuyla ilgili birisi yazmış ki Barbaros Bey demiş bir yemek yiyorlar demiş, kusarsın yazmış. Hah, gördüm. Pırlantam 33. Boğalar bir yemek yiyor, kusarsın. Kibar ol, kibar. Bu yorumları arkadaşlar, bu yorumları var. Ben bunları devam edin. Lütfen Oğlak, Boğa, Başak Burcu annenizle babanızla size neler söylediğini kelimesiyle. Hani ne oldu da sana o Oğlak, Boğa, Başak Burcu sana ne söyledi? Lütfen bu videomun altına da yazın. Ne oldu? Sana ne söyledi? Hangi kelimeleri kullandı? Yani bunları yazın. Bunları ben okuyacağım bunlarla. Ben bunlarda hayatımın, yaşamımın sonuna kadar ve öldükten sonra da devam edeceğim. Ben ölsem de beni durduramazsınız. Kitaplarım var. O kitapları da al. Al bu kitapları.
Bunları da al. Bu da senin işine yaramaz. Bunu da al. Oğlak, boğa, başak, laftan sözden anlamayan, dinlemeyen oğlak, boğa, başak. Bunu da al, sokarsın bir tarafına sokarsın. Başka ne yapacaksın sen bunu? Oku yorumları. Öğren artık şunu. Ben seni değiştireceğim. Bu kitaplarım var benim. Öldükten sonra da beni durduramazsınız. Ben durdurulmazım. Üstünüzden geçeceğim. Sen bana küfür edersin. He? Sen... <laughs> Gece geleceğim. Gece geleceğim. Kabusun olacağım. Dur da sen dur. <laughs> Arkadaşlar bu videonun altında yazalım. Yemek yemesi var, konuşması var. Bir kibar insan ol. İnsan ol, insan. Hani siz oğlak, boğa, başak burcu, biz insanız. O duyguları var. İnsani özellikler. Hastalandığın zaman eline alıyor bir tane kolonya şişesi. <laughs> Bir kilo muz alıyor. <laughs> Bir tane şeftali frutti. Hasta ziyaret. İnsanız biz. Detaycıyız, mükemmelliyetçiyiz, garanticiyiz. Para önemli. Pazartesi günü elektrik su parasını sen mi ödeyeceksin Barbaros Bey? Gece nasıl, gece uyuyabiliyor musun? He? Gece başını yastığa koyduğunda uyuyabiliyor musun? Ben eminim ki çok rahat uyuduğuna ben %100 eminim. Ben senin o kadar yalanlarına rağmen, o kadar iftiralarına rağmen, o kadar insanlık dışı hal hareketler, çocuğuna yapıyorsun zaten bunu ya. Ona rağmen ben senin çok rahat bir şekilde uyuduğuna %100 eminim. Yani <laughs> çünkü hani olay o yani zaten hani. Olay o. Zaten senin olayın o. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videomun altında oğlak, boğa, başak burcu, konun, komşu, amcan, teyzen, arkadaşın neler yapıyorlar, ne düşünüyorlar. Yani bunları siz yazın, ben bir video çekeceğim, bir video daha çekeceğim. Merak etmeyin, ben sizi <laughs> merak etmeyin. Ben geldim. Sizin o çocukluk travmalarınızdan, o özgüvensizliklerinizin sebebini ben buldum. İşte onlar o boğalar, başaklar, oğlaklar. Merak etme. Ben sizin acılarınızı almaya geldim. Sizin o travmalarınızı ben alırım, toplarım. Ben onu omuzuma alırım. Ben onların hepsini bana yükleyin siz. Bana verin. Ben sizin içinizdeki acıları bitireceğim. Bak. Yani mucize kapılarını size mucize kapılarını açacağım yani. Hani daha neler var Koç Aslan. <laughs> Koç Aslan yaylarının da yaptıkları var da onlara da geleceğiz de. Şimdilik böyle buradan yürüyoruz yani.
Arkadaşlar yorumlarınızı lütfen elden ele yayalım. Yani bu videoları elden ele. <laughs> Hep bir şey birlik yani. Hani nasıldı? Ne usulüydü? İhtiyarlar usulü müydü? Neydi? Köylerde hep beraber bir şey yap. İmece usulü, imece usulü arkadaşlar. Elden ele yayalım bu videoları, yorumların oraya. Siz yazın. Anneniz, babanız, amcanız, dedeniz, komşunuz, arkadaşınız, oğlak, boğa, başak burcu. Şunu sağladı, şunu yaptı, bunu yaptı. Şu parasını, şunun parasını şöyle yedi. Şurada daha zengin bir çocuk buldu. Bunu bu sevgilisinden ayrıldı. Daha zengin çocuğa gitti. Yazın bunları, ben hepsini okuyacağım. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.